Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ben Pixel Sulo. Bugün sizlerle bu videomuzda arkadaşlar Minecraft tek blokta bitirmeye çalışıyorum ve bugün arkadaşlar onuncu bölümdeyiz. Ne kadar hızlı bir şekilde onuncu bölümü geçtik var ya. Hızlı zaman geçiyor arkadaşlar. Zaman hızlı geçiyor. Neyse arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi bin abone olmamıza gerçekten ama gerçekten çok az kaldı. Şimdi o zaman arkadaşlar fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, biliyorum ilk zaten soracağınız şey e, işte Sülo neredeydi falan, yani on beş gündür altı gündür arkadaşlar neredeyse e, şey yoktu, e, video yoktu arkadaşlar. Evet biliyorum yani, evet yoktu arkadaşlar. Ananın arkadaşı, yapma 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 yapma, bu biraz sıkıntılı, yapma yapma yapma. Hı. Hı. Evet dediğim gibi arkadaşlar aynen sıkıntılı dedim zaten, sıkıntılı olması kötü bir şey. Peki şunu şöyle, ne oluyor? Challenge completed. E, with our power complete. Okay, neyse sorun yok. Ee, birazcık aa elmas çıkıyor. Tamam güzel, mükemmel. Ee, ama şeyimiz mi doldu? Tamam sorun yok. Bunu bir kıralım arkadaşlar. Evet, kalbimiz sıfıra inecek ve gördüğünüz gibi bayağı bir itemlarımız falan filan var bayağı hem de. Ee, ve tamam, şimdi elmaları yiyelim o zaman. Ee, elmalar zaten çıkacağı için her yerden pek de bir sorun olacağını düşünmüyorum arkadaşlar dediğim gibi. Sadece bize aynen bunlardan lazım. Bize bu yemeklerden lazım. Aynen, başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi bazı gereksiz eşyaları bir atalım. Atmak lazım çünkü. E, gereksiz gereksiz olmasın. Ha, en son ne diyordum arkadaşlar? En son diyordum ki işte neden beş gündür falan video yoktu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi haberlerim var. Bu beş günde neler mi yaptım? Arkadaşlar bu beş günde bilgisayara bakım yaptım. Laptopa bakım yaptım. E, bütün bloklarını falan her şeyini temizledim öyle yani. E, bloklarını temizledim, fanlarını temizledim, her şeyini arkadaşlar temizledim. Termal pedleri bile de, e, şey değiştirdim, temizledim işte arkadaşlar. Bir de tabii ki güçlü bir termal macun e, koydum arkadaşlar. Thermal Grizzly Kryonaut en güçlü termal macunlarından birisi arkadaşlar ve gerçekten ısınma diye bir şey yok arkadaşlar. Isınma sorunu Monster'da kayboldu. Sadece birazcık bakın, birazcık bakmanız lazım arkadaşlar laptopunuza ve bu kadar yani. Şimdi elmaslarımızı nereye atalım kanka? Bizim elmas yerimiz nerede? Ha, buradaydı. Tamam. Ben bilmiyorum, çok saçma oldu yani bunu buraya koymak, bunu buraya koymak. Neyse sorun yok. Şimdi bunları bazı şeylere atmam lazım gereksiz olan. Tamam, taş ihtiyacımız olabilir. Bunlar da olabilir. Sularımız bayağı varmış lan. üç tane bucket ne demek ha? Bu mükemmel bir şey. Zaten bir önceki bölümde neler yapmıştık hatırlamıyorum ama bir şeyler yapmışızdır arkadaşlar. Tamam, şeylerimiz kalsın. Batıl e, batıl da var. Güzel. E, redstone'larımız e, bu sandığaydı. Aynen öyle. Tamam, güzel, mükemmel. Bizim yemekleri nereye attık la bizim? Dur bir dakika. Ha, şöyle alalım şu kadarcık yeterli zaten. Tamam. Şimdi ağaçlarımız büyüyor. Gördüğünüz gibi bayağı hem de büyüdü. O zaman bunları bir e, kıralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve gerçekten e, bilgisayarın, e, laptopun e, performansı bayağı güzel oldu. Yani dört bin elli ekran kartı ama gerçekten bayağı iyi bir performans oldu. Neden yüzünden? Ne yüzünden? Termal macun ve bakım yüzünden gerçekten bayağı e, şey oldu yani, nasıl söyleyeyim sizlere. Bayağı sanki yani dört bin altmış dört bin yetmiş gibi bir şey oldu tabii, o kadar da değil de. Neyse arkadaşlar, onun gibi bir şey işte yani. Tamam, bunları da kırdık mı? Bunu da kırdık mı? Güzel. Hepsi Hepsini arkadaşlar kırdık. Şeyleri gelsin tabii ki. Okey, bu şekilde güzel, mükemmel. Ee, sen inşallah kaybolmazsın yani. Çünkü sen kaybolursan e, kötü olur. Evet, bu bizim tartılarımız burada. E, bir tane de şeyimiz de var. Ketimiz de burada. Siz daha ne bakıyorsunuz yani siz böyle? Manzaraya mı bakıyorsunuz? Acaba ben geldim diye mi? Olabilir. Olabilir. Şurada ben kırmış mıydım hepsini? Aynen aynen hepsini kırmışım. E, aşağı inerler. Tamam, şimdi arkadaşlar biz kırmaya devam edelim bakalım. Çünkü bir şeyler çıkartmaya çalışacağız yani bugün arkadaşlar. Ananı ay be, hadi be. Olmadı arkadaşlar. E, çünkü ben şey yapmaya çalışacağım. E, neydi adı bu? E, şu moss bloklar olursa arkadaşlar. Papağan mı? Şaka yapıyorsun. Papağanlar geldi. Dur bir dakika, dur bir dakika. Çok iyi. Dur, bunu da şey yapacağız yakında da. Bir dakika. Aha varmış burada. E, bunlar çıkmadı galiba. Aynen bunlar çıkmadı. Patates var, şeyler var. Gel. Gelin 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 gelin. Umarım iki de olursun derken tam sen otur. Ee, inşallah uzaklaşmayın lan, uzaklaşmayın. Hayır lan, siz aşağı düşerseniz ne oluyor? Ha siktir. Aşağı düşüyorsa gitti bu. Çok kötü. Değil mi? Geri gelmiyor değil mi? Anasının. Ha, evet. Yok. Lan ne oldu? Tövbe bismillah tövbe. Lan bu ağaç şeyimde çıktı dedim, ne oluyor kanka? Düştük mü en aşağı? Tamam düşmedik de neyse. Ee, bek e, çıkmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapal yapılabilecek yani yapılabilecek bir şey yok yani kısacası, o yüzden tamam. Evet, bu da kırıldı tabii ki. Kırılmazsa olmaz yani. Moss bloklarımız falan var. Aha aslında güzel. Bir dakika oğlum, niye bütün sandıklar dolu, bütün şeyler hiçbir şey almıyor? Niye o kadar kanka? Ayıp olmuş yani, ayıp olmuş. Ayıp olmuş. Neyse ayıp olmuş. Tamam. Ee, bunlar da kalsa artık, ne diyeyim. Ee, bu bize kalsın. Tamam, ben ne istiyordum? Demirler lazım bize şu anlık. Turtle egg. Turtle egg kalsın bizde, şey yapmayalım. Tamam. Ee, bu kadarcık arkadaşlar, çok fazla şey yapmayalım. Şimdi e, bunu e, bunu kırıp arkadaşlar şunu buraya koymam lazım ve kemiğimiz varsa kemik lazım bana. Bana sadece kemik lazım. Başka bir şey lazım değil. Kemik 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 kemik. E, tabii ki uyuyamıyoruz arkadaşlar. Bu geceyi de tabii ki atlatamayacağız. Maalesef bir tane örümcek lazım. E, bu kadar. Başka bir şeye ihtiyacımız yok ama e, bir tane bone meal'ımız vardı. Onu da artık arkadaşlar şey yaparız. E, çünkü monster spawn yani şey yapacağız, şey yapacağımız için arkadaşlar tamam. Ha, ha, ha. Tamam. Siz güzel. Aa, bunlara da bir şey yapamıyoruz. Tamam. Bir dakika. Evet evet büyümüyor. Ananı avradını. Sakin dur. Ee, tamam. Çek şey olmuyor arkadaşlar. Çok şey olmuyor. Tamam. Ee, ona özel he, topraklı bir yer olması gerekiyordu. Doğru. Hatırladım hatırladım hatırladım. Şunları bir hepsini bir toplayalım. Hepsini toplayalım şunların. Tamam güzel, mükemmel. Şimdi arkadaşlar bu demirlerle bir şey yapmamız lazım. Şimdi bir tane e, bir tane kazma ve bir tane de shovel istiyorum derken odun kalmadı. Hemen şunu bir halledelim bakalım. E, bunu da yaptık mı? Bunu da yaptık mı? Bunu bunu böyle yaptık mı? Bunu böyle yaptık mı? Tamamdır. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar e, demirimiz var mıydı burada? Bir yerde vardı. Tamam, onu pişirelim. Pişirelim. Pişir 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 pişir. Pişirelim. Arkadaşlar dediğim gibi farklı bir e, shader öneriniz var ise e, yorumlarda yazın demek Yani kısacası yazın arkadaşlar. Tamam. Şunlardan bir tane balta yapmamız lazım. Çünkü balta ee, kırılacak. Kır. Aynen kırılacak. Şimdi bunu zaten e, kırılır kanka. Tamam bunu kır. E, kır kır. Sakin sakin sakin. Tamam. Bu, bu moss bloklar bize ihtiyacımız. Anasını satayım. Bu ne ya? Zannettim ki şey çıktı. Tamam çıkın çıkın siz. Çıkın. Yani çık çık çık. Arkadaş çıksana. Ha çık tamam. Eyvallah. Sizde oğlum çok şeylerimiz oldu. Hayvanlar hayvanlar. Harbi bayağı iyi ama bu da düşerse bu da gidecek. Derken Variety sandığı var. E, Variety sandıktan sonra büyük ihtimalle şeyler geliyor. E, Monster Party başlıyor. Öyle diye hatırlıyorum. Allah bilir, ben de e, çok iyi hatırlamıyorum ama belki de büyük ihtimalle öyle arkadaşlar. E, ne diyeyim, tamam şunu koy şuraya, bunu koy buraya, tamamdır bu kadar. E, uyuyamıyoruz tabii ki ama e, evet bu kırıldı zaten. Tamam bir dakika bismillah. Yok olmadı, tamam okey, olmadıysa o zaman devam ki. Kanka inşallah Monster Party martı bir şey gelmez de. Demire ihtiyacımız var. Kömüre de ihtiyacımız var. Her şeyde ihtiyacımız var. E, elmasa da ihtiyacımız var. Çünkü şu anda kaç tane elmasımız var bilmiyorum ama galiba e, birazcık var oldu yani arkadaşlar bizim e, elmaslar. İyi bayağı. Ananın arkadaşı. Kalk. Sakın öleyim deme ha. Sakın öleyim deme ha. Köpke helalsin lan sana. Helalsin oğlum. Helal oğlum lan sana. Bak bizi kurtardın. Tamam sen ama şekil yani. Gerek yok artık senin şey yapmaya. Aynen şekil burada otur. Aynen öyle. Otur oturduğun yerde bakalım. Şimdi e, yine koyamıyoruz eşya gördüğünüz gibi. Evet çünkü ama hala boş yerler var da. Ee, <laughs> aa, aa bu bu sapling e, şey geldi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam. E, bu gelmesi çok iyi oldu arkadaşlar. Tamam gelsin. E, şimdi buradan da ne çıktı? Buradan iki tane kemik çıktı. Hmm. Lan yirmi bir tane kemiğimiz varmış zaten. He tamam, ben yeni fark ettim, pardon, özür diliyorum yani. Tamam okey. Papağan burada bir tane, bir tane daha var mı papağan? Sadece bir tane mi var yani? Çok kötü oldu. Neyse şimdi ee, şöyle arkadaşlar şey yapmamız lazım. Hemen şunları bir e, şey yapalım. Çünkü arkadaşlar şey lazım bize. E, wheat lazım bize arkadaşlar. Ki e, büyütelim. Ve bir, bir de mi büyüyor? Tamam. Bir tane koydum mu büyüyor işte arkadaşlar. Tamam. Okey bir kır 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 kır. Güzel, mükemmel. Şimdi bunları da koysak koymayalım. Tamam. E, yirmi beş tane zaten yeterli. Papağan neredesin papağan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Anasının amı. on, on bir, on iki. Ne oluyor oğlum? Tövbe bismillah. Kaç kere lan yaptım? Otur senin belanı ben var ya. Gel gel. Sen de gel oğlum. Biz seni nasıl alacağız ya? Allah belanızı versin yani. Dur bir dakika. Vermesin vermesin. Gel. Gel gel canım. Öyle değil canım. Gel. Şimdi seni sizi bir halletmek lazım da o yüzden. Kanka bak bir buradan geliyorsun bir buradan. A, ananı arkadaşını bak. Düşüyorduk adamın yüzünden. Harbi başlarım şimdi papağanınıza ha. Boş ya oğlum, çok da önemli değil yani. Ne papağanmış lan, Allah Allah. Tövbe tövbe. Bırak oğlum, sar şu papağanı. Şimdi kalplere bak lan. Anasının arkadaşı, bu nasıl bir kalp var? Adamda kalbe bak. Evet. Hadi oldun mu sen? Kalpler çıkmadın. Tamam sen olmuyorsan olma ya. Sen oluyor musun? Ee, biz bizi aşağı atma da. Sen de mi olmuyorsun? Olursunuz oğlum, olursunuz ya.
Şey yapmayın. Oğlum köpeğimi niye itiyorsun? Köpke. Yavşamın oğlu. Ya oğlum neyse ya siktir. Seni ittiler biliyorum kanka ama sakin ol. Bir şey yapmazlar sana. Şimdi şeyleri koyalım. Ee, nerede? Ee, şu bazı şeyleri koyalım ha. Şimdi bunları bir pişirelim. Ee, burada iki tane geldi. Ee, bunlar tek bir tane odunla pişirilir. Umarım. Ee, yok bunu koy. Aa, na, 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 na. Bu bizde şey yok mu? Şey odundan yok mu arkadaşlar? Bize normal odun lazım. Ee, bu oak odun lazım. Aynen bize oak odun lazım. Umarım vardır ya diye düşünüyorum. Aa lan harbi yokmuş. Biz hepsini harcamışız arkadaşlar demek ki. Tamam, son önemli değil. Önemli değil arkadaşlar. Biz de bunlardan yaparız o zaman. Şimdi e, şöyle yarım steklik bunları yap. Sonra da şu şekilde güzel. Mükemmel. Çünkü arkadaşlar birazcık da ilerletelim bu e, şeyleri. E, siz anladınız adını. E, bu şey ağaç yerlerini büyütmemiz lazım arkadaşlar. O zaman sakin sakin büyütelim bakalım. Arkadaşlar farklı bir e, aklınızda seri varsa arkadaşlar onu da çekeriz yaparız. Merak etmeyin yani dediğim gibi. Burada arkadaşlar meşalendirmemiz lazım yani. Çünkü zombi mombi doğar, bir şey doğar. Gerek yok yani kanka. Uğraşmayalım yani. O, o yani uğraşmayalım arkadaşlar. Kısacası bu. Şimdi aralarında kaç blok vardı? bir, iki, üç. O zaman bu e, toprak olacak. O zaman toprağımız var mı bizim? Toprağımız yok. Hemen bir toprak alalım. Toprak, toprak. Bir tane toprak lazım bana hocam. Bir tane toprak lazım bana hocam. Ve şunları da artık ekelim şuraya. Güzel. Mükemmel. Arkadaşlar bayağı iyi, bayağı iyi. Şimdi bayağı e, yavaş yavaş e, gelişiyoruz yani. O yüzden mükemmel bir şey. Tamam. Bu ne sesi? Kim, o sesi kim çıkarttı? Sen mi çıkarttın? Papağan. O, o ses neydi? O ses şeyin sesiydi ya. N- neydi adı? Hani şey oluyor ya arkadaşlar. E, yukarıdan geliyor size vuruyor falan filan bir şeylerin sesi işte. Neyse önemli değil. Neyse arkadaşlar videoyu daha fazla sonlandırmak istemiyorum. Bir sonraki bölümde arkadaşlar daha güzel olacak. Daha uzun olacak arkadaşlar. Video yani bu video arkadaşlar şu anlık bu kadar. E, daha fazla uzun video çekemiyorum. Bir dahakine arkadaşlar uzun video, kaliteli video gelecek arkadaşlar. on birinci bölümü bekleyin. Hızlı bir şekilde gelecek. Fazla uzatmadan arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz ve bye bye.